Green Card bekleyenler için çok önemli bir haber var. Ekim vize bülteni ile birlikte Amerika içinde yasal statüde bulunan birçok kişi artık başvurusunu, Green Card başvurusunu daha erken yapabilecek. Hemen tarihleri verelim. E B iki kategorisinde başvuru sırası on beş Kasım iki bin yirmi üçten on beş Temmuz iki bin yirmi dörde alındı. Yani tam tamına Dates for Filing'de sekiz ay ilerleme var. Öncelik tarihiniz bu tarihten önce ise Ekim ayında başvurunuzu yapabileceksiniz. Başvurunuzla birlikte çalışma izni ve seyahat izni alma hakkınız da olacak. E B üç kategorisinde ise küçük ama önemli bir gelişme var. Tarihler bir Mayıs iki bin yirmi üçten bir Temmuz iki bin yirmi üçe ilerledi. Yani yaklaşık iki aylık bir hızlanma söz konusu. E B üçün alt kategorisi Other Workers, yani diğer işçiler kategorisinde ise belirgin bir hareket oldu. Daha önce yirmi iki Temmuz iki bin yirmi birde olan tarih şimdi bir Aralık iki bin yirmi bire geldi. Yani dört aylık bir ilerleme var. Nihai onay tablosu Final Action Dates'te ise maalesef ilerleme çok sınırlı oldu. E B ikide sadece üç aylık bir ilerleme var. Tarih bir Eylül iki bin yirmi üçten bir Aralık iki bin yirmi üçe geldi. E B üçte Türkiye'nin de içinde olduğu bölgede hiçbir değişiklik yok. Tarih bir Nisan iki bin yirmi üçte sabit kaldı. E B üç Other Workers kategorisinde ise sadece bir haftalık ilerleme oldu. sekiz Temmuz iki bin yirmi birden on beş Temmuz iki bin yirmi bire kaymış oldu. Yani nihai onay için kayda değer bir hareket olmasa da başvuru tablolarındaki Dates for Filing'deki ilerleme sayesinde Amerika içinde bulunan ve öncelik tarihe uygun hale gelen kişiler artık Green Card sürecini başlatabilecek. Bu da bekleyen binlerce kişiye en azından ilk adımı atma fırsatı veriyor. Eğer sıranız geldiyse ve Green Card başvurusu yapma hakkınız doğduysa bize ulaşabilirseniz en iyi şekilde dosyanızı hazırlayıp bir an önce çalışma izni ve seyahat izninizi almanızı sağlayabiliriz. Hoşça kalın.